Bir de ilk s- sezonda oyunun böyle temel taşlarına, oyunun ikonik karakterlerine veya sahnelerine dair çok bir şey görememiştik. Gene vardı tabii ama bu trailer'da o kadar güzel şeyler var. Deathclaw görüyoruz mesela. Oyundaki en ikonik düşmanlardan birisi. Red Roach görüyoruz. O radyasyona uğramış devasa hamam böcekleri. Ee, şu Elvis Ghoul'ları görüyoruz. New Vegas'ta gördüğümüz Fallout New Vegas oynayanlar bilir.
Vega.
Ondan sonra mister House. Benim için en önemli sahnelerden biri oydu yani.
Şu benim hoşuma gitti. Globalde de geri dönüşler şu şekilde. Biz oyunları oynadık. Oyunlara çok güzel referanslar var. Ama biz bu hikayeyi bilmiyoruz ya. Bize de yeni heyecan oluyor. Çünkü bu oyunlarda olan bir hikaye değil bildiğim kadarıyla. Yani şey olarak.
Tabii tabii biraz şey, e, yüzde yüz lore accurate değil yani.
E, yani bu başka bir hikaye. Başka bir şey anlatıyorlar.
Tabii tabii. Hı hı.
Evet. Zaten Jonathan, e, Nolan'ın anlattığı şey şuydu. Ben oyunları biliyorum ama biz başka bir hikaye anlatıyoruz. Ama tabii ki sizin bildiğiniz hikayeyle bir noktada kesişecek, kesişmek zorunda.
Hı hı.
Size biz zaten bunları tease edeceğiz ki ediyormuş. Yani şey izledim ben iki saat, bir buçuk saat mi ne? E, bütün oyunlara verilen referanslar dizide. O, abi bitmiyor.
Tabii tabii. Çok güzel detaylar var. İnanılmaz easter egg'ler var böyle.
Bitmiyor.
Hı. Fallout birden başlayarak, o eski izometrik oyunlardan başlayarak ta Fallout dörte kadar hemen hemen hepsini oynamışlar. Bütün evrenin dokusuna hakimler, evrenin işleyişine hakimler. Evrenin içinde yaşıyorlar. Yani çünkü bu detayları bu diziye böyle göze batmadan zerk edebilmek için evreni çok iyi bilmen lazım. Oyunları oynamış olman lazım.
Aynen öyle.
E, ekip de bunu çok iyi yapmış yani hakikaten.
Aynen öyle.
Ve e, oyun adaptasyonları yapmak çok zordur.
Çok net.
Bunu konuşmuştuk zaten. E, o konuda da bence çok başarılı bir iş yani. Daha önceden çok fazla başarısız oyun adaptasyonu örneği var. Gerek filmlerde gerek dizilerde. Ya bunu başarabilmek bence çok büyük meziyet. İkinci sezon trailer'ı da beni çok heyecanlandırdı yani. Merakla bekliyorum.
Tabii, tabii.